Merhabalar. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayız. Lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek olun. Herkese bol şanslar dileriz.
GREYVILLE.
Koşu numarası 2. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı atı, 9 numaralı atı, 6 numaralı atı yazabilirsiniz.
GREYVILLE.
Koşu numarası 3. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı atı, 3 numaralı atı, 8 numaralı atı yazabilirsiniz.
GREYVILLE.
Koşu numarası 4. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı atı, 4 numaralı atı, 8 numaralı atı yazabilirsiniz.
GREYVILLE.
Koşu numarası 5. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı atı. Tek, sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı atı. Daha sonra da 8 numaralı atı yazabilirsiniz.
GREYVILLE.
Koşu numarası 6. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı atı. Tek, sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı atı, 8 numaralı atı yazabilirsiniz.
GREYVILLE.
Koşu numarası 7. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı atı, 3 numaralı atı, 7 numaralı atı yazabilirsiniz.